Evet. Evet, bir türlü söyleyin yorumlara. Hadi edelim bunları da. O bir kişi var şu anda. Merhaba. Ee, benim bunu nasıl biliyorsam, bu ekrandan nasıl çıkacağımı biliyorsan bana söyleyebilir misin? Çıktı. Evet, tekrardan geldin. Hoş geldin. Aa, Umut ve Bulut. Hoş geldin. O, Umut, teşekkür ederim like attığın için. Umut ve Bulut e, şey ben bu ekranı nasıl geliştirebilirim, yoruma yazsana. Ben bulamadım. Sende garip bir ekran var sadece, değil mi? Görüntü yok, onu nasıl yapacağımızı bilemiyorum. Hmm. O zaman ben yayını sonlandırıyorum. Bir, bir bakayım, tekrardan geleceğim.